Şair diyor ya, tekrar tekrar çağırdılar gel diye. Bugün durağımız El Aziz olsun. Dost için gönlümü ettim hediye, sohbet bereketli, dil aziz olsun. Aziz şehrin aziz insanlarıyla buluşmamız hayırlara vesile olsun efendim. Değerli kardeşlerim, Elazığ depremle sınanan, bu acıyı yüreğinde taşıyan şehirlerimizin başında geliyor. Elazığ deprem felaketine tarihin belli dönemlerinde maruz kalmış, bu doğal felaketin yıkıcı etkilerinden zarar gördü. Bundan 4 yıl önce 24 Ocak 2020 tarihinde Elazığ'da meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki depremde yine canlarımızı yitirmiş, sevdiklerimizi kaybetmiştik. O zor ve çetin günlerde milletimizin yüreği Elazığ için attı. Ülkemizin dört bir yanından insanlar Elazığ'a akın etti. İlk andan itibaren bir can daha kurtarabilmenin, enkaz altında bir kişiye daha nefes olabilmenin hep beraber mücadelesi verildi. Hamdolsun Elazığ'da depremin yaralarını söz verdiğimiz gibi sardık. Evet, binalarımız yıkıldı. Lakin umutlarımız yıkılmadı. 6 Şubat sabahı ise ülke ve millet olarak 11 ilimizde büyük yıkımlara ve can kayıplarına neden olan asrın felaketini yaşadık. Binlerce vatandaşımız sevdiklerine son kez sarılmıştı. Kelimeleri boğazımızda düğümlenmişti. O gece acıya ve hüzne uyanacağımız en uzun geceydi. Yazar Oğuz Atay diyor ya, gel seninle bir daha ağlayalım. Yaşanmışlara, yaşanmamışlara. Bir de hiç yaşanamayacaklara. Giden canlarımızı değerli kardeşlerim bir daha getirebilmek mümkün değil. Kaybettiğimiz canlarımızı unutabilmemiz de mümkün değil. Ama el birliğiyle yaralarımızı sarabilirdik. Umutlarımızı yine yeşertebilirdik. Allah görüyor ve biliyor ki hamdolsun öyle de oldu.
Kıymetli kardeşlerim, 6 Şubat depremlerinden Elazığlı kardeşlerimiz de etkilendi. Elazığ'da 6 Şubat'ta iki vatandaşımız hayatını kaybetti. 58 bina yıkıldı. Hamdolsun Elazığ'da diğer illerimize nazaran depremin yıkıcı etkisi daha azdı. Az önce valimiz de söyledi. Sizler de şahitsiniz, biliyorsunuz. 2020'de yaşanan Sivrice depremi sonrası şehrimizin yenilenmesi, binalarımızın dirençli hale getirilmesi, şükürler olsun can kayıplarını azalmasını, daha az binanın hasar almasını sağladı. Ve Elazığ depremin ilk anlarından itibaren başta Malatya olmak üzere deprem felaketinin yaşandığı illerimizin yardımına koştu. Devletimiz de 11 ilimizin tamamında sadece ve sadece ekiplerle, araçlarla değil, bütün kalbiyle, gönlüyle ve aklıyla deprem bölgesindeydi. Burada olmaya da Allah'ın izniyle devam edecek. Dedik ki sizlere yıkılan evlerinizin daha iyisini, daha güzelini, daha güvenlisini yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyanın en büyük konut seferberliğini gerçekleştiriyoruz. Hedefimiz 2 ay içinde deprem bölgesi genelinde değerli kardeşlerim 75 bin konutun teslimini yapmak. Ardından da inşallah her ay 15-20 bin konut ve köy evini hak sahipleri ile buluşturacağız. Yıl sonuna kadar bitmedi ki, daha o kadar çok yapılan var ki. Her ay 15-20 bin böyle devam edeceğiz. Yıl sonuna kadar da 200 bin konutu ve köy evini siz kıymetli hak sahiplerimize teslim edene kadar durmayacağız, dinlenmeyeceğiz, çalışacağız. Ve değerli kardeşlerim, ardından bu sayıyı 389 bine son hak sahibi evinin anahtarını teslim alıncaya kadar bu hizmeti Allah'ın izniyle tamamlayacağız.
Sevgili kardeşlerim, Elazığ'da 13.421 konut, 706 iş yeri, 1199 ahır olmak üzere toplam 15.326 hak sahibimiz bulunuyor. Ve bugün il ve ilçe merkezlerinde olmak üzere toplam 2255 konutumuzun kuralarını çekip siz kıymetli hak sahiplerine Allah'ın izniyle anahtarlarını teslim edeceğiz. Yine değerli kardeşlerim, yaklaşık 2000 konutumuzun yapımı da olanca hızıyla devam ediyor. İnşallah devam edenleri de hızlıca bitireceğiz ve sizlere teslim edeceğiz. Biz depremin yıktığı şehirlerimizi bir an önce ayağa kaldırmanın, yeniden eski canlılığa kavuşturmanın gayretindeyiz. Elazığ eskisinden çok daha güzel, çok daha güvenli bir şekilde tekrar imar ve ihya edeceğimize biz yürekten inanıyoruz. Bu duygularla 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve aziz milletimize tekraren başsağlığı diliyorum. Kuralarını çekerek anahtarlarını teslim edeceğimiz yeni yuvaların hayırlı olmasını diliyorum. Depremin değerli kardeşlerim, depremin ilk anından itibaren asrın birlikteliğine ve dayanışmasına liderlik ederek bizleri onurlandıran, yüreğimize su serpen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Konutlarımızın yapımında büyük emek sarf eden Sayın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımıza ve ekibine ve kabinemizdeki önceki ve şimdiki emeği geçen tüm kıymetli bakanlarımıza, AFAD'ımıza, İçişleri ailemizin medarı iftiharı, AFAD Başkanımız ve onun şahsındaki tüm kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Ve değerli Elazığlı kardeşlerim, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, böyle ortamlarda biz hak sahipliği kura törenlerinde bir duayla kapatıyoruz. Yine aynısını gönlümüzden geldiğince hep beraber söyleyelim. Allah ülkemizi, şehirlerimizi ve tüm insanlığı bildiğimiz, bilmediğimiz tüm afetlerden korusun. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Biz de hitaplarından dolayı Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Bakanım, ailelerimize anahtar teslimi için sizi bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Sayın Bakanımıza refakat etmek üzere bakan yardımcılarımızı, milletvekillerimizi, Elazığ valimizi ve belediye başkanımızı sahneye davet ediyoruz.